Herkese merhabalar hanımlar. Zehra ile Örgü Zamanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yarım eldivenleri çalışacağız. Bu yarım eldivenler biliyorsunuz gençler arasında çok trend, çok moda, çok da sevilen eldivenler. Eldivenimizin çok pratik ve güzel bir örgüsü var. Bakın şöyle de modelini size bir yakından göstermek istiyorum. Gayet şık bir model oldu. Gayet de ele takıldığı zaman güzel duruyor. Hatta şöyle bir elime giyip size göstermek istiyorum. Bakın ben şu uç kısımlarına da pıtırcık modelleri ile süsledim ama siz isterseniz bunu yapabileceğiniz gibi isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Gayet güzel ve hoş bir eldiven oldu hanımlar. Şöyle de hemen çıkartayım. Şimdi çalışmama geçmek istiyorum hanımlar ama öncesinde YouTube kanalıma abone değilseniz eğer aboneliklerinizle ve like'larınızla bana destek olursanız çok sevinirim hanımlar. Eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorum kısmına yazarsanız size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi örecek olan herkese kolaylıklar dileyerek çalışmama başlamak istiyorum. Kolay gelsin. İpimi tanıtarak çalışmama başlamak istiyorum hanımlar. Bakın benim elimde bu şekilde daha önceki çalışmalarımdan arta kalan bir koton ip vardı. Şu anda markasını hatırlamıyorum işin açığını söylemek gerekirse. Dediğim gibi bir çalışmamdan yarım kalan bir e, ipti bu. Şöyle hemen tığ numaramı da göstereyim size. No bir bir nokta doksan milimetre diyor. Elinizde iki veya iki buçuk numara bir tığ varsa onunla da çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. İpimiz çok kalın olmadığı için e, bu şekilde iki iki buçuk numara tığlarda tercih edebiliriz. Şimdi çalışmama bilek kısmından zincir çekerek başlayacağım. Hemen ipimi burada sabitledim ve on beş tane zincir çekeceğim. Zincirlerinizi çok sıkı çekmeyin hanımlar ve bu ayar e, tamamen sizin örmek istediğiniz e, bilek uzunluğuna göre de değişmektedir. Yani ben şu anda ideal bir ölçü olanı yapacağım ama siz daha kısa veya daha uzun isterseniz ona göre de kendi bileğinize veya yapacağınız kişinin bileğine ölçerek de bu ayarı e, yeniden ayarlayabilirsiniz tabii ki. Şimdi on beş tane zincirimizi buraya çekelim. Bu arada bakın bu zincir şuraya denk gelecek hanımlar. Eldivenimizin şu kısmını oluşturacak. Dediğim gibi bunun fazlasını veya eksiğini siz kendi isteğinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Şimdi örgümüze devam ediyoruz. Hemen buradan bakın bir zincir daha çekeceğim ve o çektiğim bir zincir dönüş için kullanacağım. Sonrasında ise o bir zinciri atlıyorum ve diğer zincirlerin içerisine tek tek girerek sık iğneler yapacağım ve sıranın sonuna kadar da sık iğnelerime devam edeceğim. Buraya tam on beş tane sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimi zincir boyunca tamamladım. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Bir zincir çektim.
Ve çeviriyorum. Şimdi burası e, eldivenimin lastik bölümü olacak ve tamamen sık iğnelerden oluşacak hanımlar. Ama sık iğnelerimizin yapılış şekilleri farklı olacak. Bakın şöyle iyice göstereyim size. Şimdi bu sıra sık iğnelerimi yapmış olduğum şuradaki ilmeklerin bakın şu şekilde girmeyeceğim. Arka tarafa doğru olan tek kanadını alarak gireceğim. Bakın şöyle iyice göstereyim. Şuraya, şuraya ve bu taraflardan çalışacağım. Bakın ilk sık iğneden başladım. Bakın arka kanatlarından alıyorum. Arka taraftaki kanatlardan yapıyorum. Bakın şimdi diğer tarafa aldım. Buraya da sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer tarafa da yapıyorum. Ve sıranın sonuna kadar da bu şekilde devam edeceğim. Sıranın sonuna kadar geldim hanımlar. Bakın sıranın sonundaki dönüş yaptığımız yeri atlamayın. Mutlaka buraya da giriyoruz. Bazen burası sanki yokmuş gibi e, yani çok küçük olduğu için görünmeyebiliyor. Bu sizi yanıltmasın. En sonuna kadar batıyoruz. Yani bunu arada bir sık iğnelerinizin e, sayarak kontrol edebilirsiniz. Bakın en başından en sonuna kadar toplamda on beş tane olacak. Şimdi ikinci sırayı da tamamladım. Yine üçüncü sıraya geçeceğim ve bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Yine bakın ilk sık iğneden başlıyorum. Bakın şuradaki arka kanadına girdim ve buraya sık iğne yapacağım. Şimdi bakın yine buraya giriyorum ve yine bu şekilde arka kanatlarından alarak sık iğneler yapacağım. Ve bu işlemi hanımlar öreceğiniz kişinin bileği size en doğru ölçüyü verecektir. Çünkü bazen bazı kişilerin bilekleri ince olabiliyor. Bazıları daha böyle kemikli ve kalın bilekli olabiliyor. O yüzden bunu ara ara yapacağınız kişinin veya kendinize yapacaksanız kendinizin bileğinize ölçerek lastik örgüsünü tamamlayacağız ve sonrasında ise model kısmına geçeceğiz. O yüzden yani ben yine ördüğümde size bir sayı, kaç sıra ördüğümle ilgili bir sayı vereceğim ama dediğim gibi bu değişkenlik gösterebildiği için en doğrusu ölçerek yapmanız olacak. Şimdi bu şekilde arka kanatlarından alarak e, lastik örgümüzü tamamlıyoruz. Lastik örgüsünü tamamladım hanımlar. Şimdi size kaç sıra ördüğümün bilgisini vereceğim. Öncelikli olarak bakın buradan sayalım. Şimdi her şu şekilde sıralar halinde de sayacağım. Tek tek de sayacağım hanımlar. Bu şekilde sıranın her bir tanesi iki sık iğne sırasından oluşuyor. Bunu biliyorsunuz. Bakın böyle saydığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz sıra oluyor. Tek tek sık iğne sıralarını saydığım zaman ise otuz sekiz sıra lastik örgüsü yapmış oldum. Şimdi bakın bu şekilde tutuyorum. Örgüm bu şekildeyken tutuyorum ve iki ucunu birleştireceğim hanımlar. Artık birleştirme işlemine geçeceğim. Onu nasıl yapacağım? Bakın buradan ilk başta ördüğüm zincirin tepe noktasından tığımı takıyorum ve bakın ip normalde örgü örerken bu tarafta durur. Bunu bu şekilde Örgünün arasına alıyoruz hanımlar. Şimdi diğer taraftaki ilmeğimden de geçirdim ve şöyle güzelce sıkıyorum ve bu taraftan geçiriyorum. Şimdi bir de birleştirmeleri nasıl yapacağım onu göstermek istiyorum. Bakın burası en başta çektiğim zincir, görüyorsunuz. Zincirin şuradaki kanatlarından tek tek gireceğim ve bu taraftan da örgümün bu sefer içe bakan kanatlarından gireceğim. Bakın buradan, buradan ve buradan. Normalde örerken biliyorsunuz dış taraflarından örüyorduk. Birleştirme yaparken ise bu taraftaki örgünün iç tarafına denk gelen kanatlardan alacağım. Şimdi hemen buradan yine tığımı takıyorum. Önce bu taraftan bakın buradan zincirin bu kanadından girdim. Sonra bakın şöyle göstereyim. Zaten başaklar şeklinde görünüyor. Bakın buradan örgünün iç tarafındaki kanadından girdim ve ipimi aldım, çektim ve en son buradaki ilmeğimden de geçirdim. Şimdi yine bakın buradan takıyorum. Şöyle yapayım hatta. Bakın şu şekilde. Bakın buradan taktım. Sonrasında bu taraftan takıyorum. Evet, tek kanadına girmişim. İpimi buradan aldım. Bundan da geçirdim ve en son buradan da geçiriyorum. Başka türlü birleştirmelerde tabii ki yapabilirsiniz. Bu şekilde yapmamın sebeplerinden bir tanesi de örgü bütünlüğü bozulmuyor. Şimdi birkaç tane daha yapıp size gösterdiğim zaman anlayacaksınız. Ve daha ince bir birleştirme oluyor. Şimdi çift taraflı kanatlardan bakın şu şekilde yaptığım zaman şuradan iki kanadın ikisine birden girdiğim zaman daha kalın oluyor burası ve hoş durmuyor. Ama bu şekilde yaptığım zaman hem daha ince oluyor hem de sanki örgüyü hiç bırakmamışım, örmüşüm gibi bir örgü bütünlüğü sağlıyor. Ama siz eğer bu benim için önemli değil diyorsanız tabii ki başka türlü birleştirmeler de yapabilirsiniz. Bakın buradan da girdim. Şimdi diğer taraftan da çektim ve buradan da çıkartıyorum. Şöyle bir bakalım. Bakın sanki diğer örgülerle aynı oldu. Hiç birleştirdiğimiz belli bile değil. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmekleri karşı karşıya denk getirerek birleştirmemizi tamamlayalım. Sıranın sonuna kadar birleştirmemi yaptım. Bakın bunu yaptıktan sonra şöyle bir elime de giymek istiyorum. Bakın çok rahat bir şekilde elime oldu ve bilek kısmıma da oturdu. Dediğim gibi bu işlemi yaptıktan sonra şöyle elinize bir takıp çıkartırsanız olup olmayacağını çok daha rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi artık model kurulumuna geçebiliriz. Hemen buradan devam ediyorum. üç tane zincir çekeceğim. bir, iki ve üç zincirimi çekiyorum. Tığın üstüne ipimi alıyorum. Bakın zincirin olduğu hemen noktanın şöyle arasında bir boşluk var zaten. Hemen buraya giriyorum. Zincirim benim birinci trabzanım ve yanına bir tane daha trabzan yapıyorum ve buraya iki tane trabzan yapmış oldum. Araya iki zincirimi çektim. Hemen aynı noktaya Tekrar giriyorum ve buraya iki trabzan daha yapacağım. Modelimin ilk aşaması iki trabzan, iki zincir, iki trabzandan oluşacak hanımlar. Şimdi tığın üstüne ipi alıyorum. Arada herhangi bir şekilde zincir yok. Şimdi buradan şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört ve beşinci sıraya. Aslında bakın buralarda bu şekilde boşluklar var. Bu boşluklardan bir tanesini atlayacağım, diğerine yapacağım. Ama e, eliniz sıkıysa belki bu boşluklar bendeki kadar net belirgin olmayabilir. Yine de sayarak yapmanızda fayda var. Bakın bir, iki, üç, dört ve beşinciye. Tığın üstüne ipimi alıyorum. Hemen beşinci noktaya giriyorum ve buraya yine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan model kurulumunu yapıyorum. Hemen bir ve iki. Tığın üstüne ipi alıyorum. Bakın yine bir, iki, üç, dört ve beş. Buraya giriyorum. iki trabzan, araya iki zincir, aynı noktaya giriyorum ve yine iki tane trabzanımı yapıyorum. Tığın üstüne ipimi alıyorum. Hemen yine sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın buradaki boşluğa giriyorum. Ve sıranın sonuna kadar bu şekilde model kurulumunu yapıyoruz hanımlar. Modelimin ilk sıra kurulumunu tamamladım. Şimdi bakalım kaç tane model olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane modelimiz olmuş hanımlar. Şimdi ikinci sıraya geçebiliriz. Hemen ilmeğimi buradan taktım. Ve bakın şurada ilk başta çekmiş olduğum zincirimin tepe noktasından girdim ve ilmek kaydırma yöntemiyle de buraya birleştirdim. Şimdi artık modelimde ikinci sıraya geçeceğim. Tığımı bir ve iki sefer doladım. Şimdi bakın şu ilk trabzanlarımı yaptığım noktalar üzerinden çalışacağım. Buradan, buradan ve buradan. Ne yapıyorum? Tığımı bakın bu trabzanları yaptığım şuradan iyice göstereyim. Bakın şu nokta trabzanlarımı yaptığım noktaya taktım. Ve şimdi şuradaki bakın önce tığımı dolamadan size bir göstermek istiyorum. Şimdi tığımı buradaki şu trabzanlarımı yaptığım noktadan takacağım ve şuradaki iki zincirlik boşluktan çıkartacağım. Bakın buradan taktım ve buradan çıkartıyorum. Şimdi yapalım. Çünkü tığa ipi doladığım zaman çok görünmüyor. O yüzden net bir şekilde görünmesini istediğim için de bu şekilde göstermek istedim. Bakın bir ve iki sefer ip aldım. Şimdi trabzanları yaptığım noktadan tığımı taktım ve iki zincirlik boşluktan çıkardım ve ipimi aldım, çıktım. Şimdi üçlü trabzan yapıyorum buraya. İkisini bir çektim, ikisini bir çektim ve İkisini bir çektim. Şimdi tığın üstüne yeniden ip alıyorum. Bakın şimdi şu iki zincirlik boşluktan devam ediyorum. Buraya girdim. Buraya iki trabzan, iki zincir, iki trabzan modelimi yapacağım. Bakın birinci trabzanımı yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Bir, iki zinciri araya attım. Şimdi tekrar tığın üstüne ip aldım ve iki zincirlik boşluğa girdim. Bir, tığın üstüne ip aldım. Şimdi ikinciyi yaptım. Bir, iki. Şimdi tekrar tığın üstüne ipimi aldım. Şimdi biraz önce yaptığım işlemin tam tersini yapacağım. Biraz önce alttan e, takıp tığı üstten çıkmıştım. Şimdi üst taraftan bakın şu iki zincirlik boşluktan giriyorum. Buradaki boşluktan girdim ve trabzanları yaptığım noktadan çıktım. İpimi buradan aldım ve ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çektim ve modelimi buraya kurdum. Şimdi devam ediyorum. Yine tığın üstüne bir, iki defa ip aldım. Arada yine zincir yok. Hemen trabzanları ilk yaptığım noktadan bakın buradan taktım tığımı, buradan çıkardım ve ipimi çektim aldım. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde üçlü trabzanımı yaptım. Tığın üstüne tekrar ip aldım. Şimdi iki zincirlik boşluğa normal bir şekilde giriyorum ve buraya bir, iki trabzanımı yaptım. Araya iki zincir çektim. Şimdi tığın üstüne ip aldım ve tekrar iki zincirlik boşluğa girdim ve iki tane trabzanımı yaptım. Bir, iki defa tığın üstüne ipi aldım. Şimdi tam tersini yapıyorum. Bakın iki zincirlik boşluktan önce tığı taktım, arka tarafından dolandırdım ve trabzanlarımı yaptığım noktadan tığımı çıkardım. Buradan ipimi aldım ve ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim ve modelim buraya oluştu. Bir kez daha göstereyim. Tığın üstüne iki sefer ipi alıyorum. İlk başta alttan üste, en sonuncuda ise üstten alta. Bakın boşluklar çok rahat bir şekilde görünüyor. Şuradaki boşluktan tığı takıyorum ve iki zincirlik boşluktan çıkartıyorum. İpimi alıyorum ve ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Sonra tığın üstüne bir sefer ip alıyorum. Sonra iki zincirlik boşluğa giriyorum ve buraya bir, tekrar giriyorum. iki, araya iki zincir çekiyorum ve tekrar aynı noktaya giriyorum. İki tane daha trabzanımı yapıyorum. Şimdi tığın üstüne iki sefer ip alıyorum. Şimdi üst taraftaki iki zincirlik boşluktan tığı taktım ve alt taraftaki boşluktan trabzanlarımı yaptığım ilk noktadan tığımı çıkardım, ipimi çektim, aldım ve ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir Çektim. Bakın modelim oluştu. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi ikinci sıraya geçiş yapabilirim. Bakın ilk başta yaptığım üçlü trabzanım burada belli. Bu üçlü trabzanın tepe noktasına giriyorum ve ilmekle kaydırabilirsiniz. Bir sık iğneyle de birleştirebilirsiniz. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlemler şu en son yaptığım sırayla aynı hanımlar. Bakın tığın üstüne iki sefer ipimi alıyorum. Bakın bu sefer buradan gayet daha net belli. Burada trabzanlarımı yaptığım bir önceki sıradan iki zincirlik boşluk vardı. Bakın buradan taktım ve üst taraftan çıkardım. Bakın tekrar göstereyim. Buradan tığı takacağım ve buradan çıkartacağım. Şimdi devam edelim. Tığın üstüne iki sefer ipimi aldım. Bakın buradaki boşluktan taktım ve buradaki boşluktan çıkardım. Şöyle de şurayı ikiye katlarsanız çok daha kolay alınıyor. İpimi çıkardım ve buraya üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi tığın üstüne ipimi alıyorum. Bu sefer buradaki iki zincirlik boşluğa giriyorum ve bir, iki tane trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum ve aynı boşluğa tekrar giriyorum. Bir ve ikinci trabzanımı yapıyorum. Şimdi tığın üstüne ipimi alıyorum. Bu sefer üstten alta doğru yapacağım. Bakın buradaki şu iki zincirlik boşluktan tığı taktım ve alt taraftaki boşluktan çıkartıyorum. Bakın buradan taktım, buradan çıkartıyorum. İpimi buradan aldım ve bir, iki, üç seferde çektim ve üçlü trabzanımı yaptım. Şöyle bir modelimize bakacak olursak bakın bu şekilde modelimiz oluşuyor hanımlar. Şu şekilde bileğime giydim ki daha rahat görebilirsiniz diye. Şuradan baş parmağı ayıracağım ve diğer kısmı tüm olarak öreceğim. Şimdi bu, bu şekilde elinize giyerek ara ara baş parmağınızı nereden ayırmak istiyorsanız, mesela buradan ayırabilirsiniz, biraz daha aşağıdan ayırabilirsiniz. Orası size kalmış. Bu baş parmağı seviyesini gelene kadar öreceğiz. Sonrasında baş parmak kısmını ayıracağız ve artık bu dört parmağın örgüsüyle devam edeceğiz. Şimdi bu seviyeye kadar örelim. Evet hanımlar, bakın altı sıra boyunca ördüm ve buradan parmağımı da ayırdım. Şimdi size nasıl yapacağımı da anlatacağım ama elimde nasıl durduğunu da bir şöyle göstermek istedim. Bakın buraya kadar benim için yeterli. O yüzden artık burada ayırma yapıyorum. Dediğim gibi siz eğer daha uzun istiyorsanız mesela bir sıra daha örebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bir elimden çıkartayım. Bakın toplamda iki, dört, altı, sekiz, on tane modelimiz var biliyorsunuz. Buradan şu son ikisine denk gelecek şekilde bir işaret iğnesi takacağım. Bakın şu ikisine Ayırıyorum. Buradan bir işaret iğnesi taktım. Şimdi örerken artık bu ikisini devre dışı bırakacağım. Şu kalan sekiz model üzerinde e, örgümü tamamlayacağım ve bitireceğim. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Yine tığın üstüne iki sefer ipimi alıyorum. Model aynı, değişen hiçbir şey yok. Sadece şu parmağı ayırma kısmını göstereceğim size. Şimdi parmak ayırma kısmına kadar yine modelimizi çalışalım, örgümüzü örelim. Sonrasında nasıl devam edeceğimizi anlatacağım size hanımlar. Bakın buraya dört tane modelimi yaptım. Şimdi şuradaki işaret iğnemi çıkartıyorum. Bu ikisini atlayacağım ve direkt diğerine bağlanacağım. Bakın tığın üstüne bir iki sefer ipimi aldım. Bakın buradan bunu atlıyorum. Bunu atlıyorum ve diğer taraftaki modelin içerisine yine aynı şekilde modelimi örerek devam ediyorum. Bakın üçlü trabzanımı buraya yaptım. Sonrasında iki zincirlik boşluğa giriyorum. Bir, iki trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum ve yine buraya iki trabzan yapıyorum. İki sefer tığın üstüne ipi alıyorum ve bu sefer üstten aşağıya doğru üçlü trabzanımı yapıyorum ve devam ediyorum. Bakın artık bu baş parmak devre dışı kaldı. Artık bu diğer dört parmak üzerindeki modelleri, yani toplamda sekiz modeli istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim ve eldivenimizi de bitirmiş olacağız hanımlar. Evet hanımlar, eldivenlerimi bitirdim. Bakın gayet şık ve güzel oldular. Şimdi en son kaç sıra ördüğümün bilgisini size vereceğim ve en son ben bir de elimde açık gri bir e, ipim vardı. Onunla bu şekilde buralarına e, bir pıtırcık modeliyle süslemeyi tercih ettim. Siz bunu isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz de yapmayabilirsiniz tabii ki. Bakın şimdi parmağı ayırdıktan sonra kaç sıra ördüm hemen onu göstermek istiyorum size. Bakın parmağımızı burada ayırdık. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sıra daha ördüm. altı sıra parmak ayırana kadar örmüştüm. altı sırada parmak ayırdıktan sonra ördüm ve bu benim için yeterli geldi. Dediğim gibi siz elinizin ölçüsüne göre veya isteğinize, arzunuza göre bunu daha kısa veya daha uzun tutabilirsiniz hanımlar. Bakın bu şekilde şu eklem yerlerine kadar geliyor ve bu benim için yeterli bir ölçü hanımlar. Diğer eldivenimi elime alıyorum ve pıtırcık modellerini yapmaya başlıyorum. Bakın şu başladığım kısmı elime alıyorum ve bu şekilde buradan ipimi bu tarafa geçiriyorum ve hemen bir düğümle buraya ipimi sabitliyorum. Hemen buradan tığımı takıyorum ve bir ilmek çıkartıyorum. Bu ipimi de sık iğnelerin arasına yedireceğim ve kaybedeceğim. Hemen başlıyorum ilk sıradan.
Bakın trabzanların üstüne sık iğneler yapacağız. Şu iki zincirlik boşluklara da birer tane pıtırcık modeli yapacağız. Bakın iki tane sık iğnemi yaptım. Şimdi şu iki zincirlik boşluğa giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen aynı iki zincirlik boşluğun içerisine girerek bir sık iğne ile sabitliyorum ve devam ediyorum. Hemen diğer trabzanın üstüne geçiyorum. bir, bir sonrakine geçiyorum. iki. Bakın şu iki model birleşim yerine şuradaki boşluğa girerek sık iğne yapıyorum. Sonra diğer trabzana geçiyorum ve bir sonrakine geçiyorum. Şimdi iki zincirlik ara boşluğa geldim. Buraya bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve tekrar iki zincirlik boşluğa girerek buraya bir pıtırcık modeli yapıyorum ve sonrasında yine sık iğnelerimden devam ediyorum. Şu iki modelin birleşim yerine ise şuradaki boşluğa girerek sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde başladığımız yere kadar devam ediyoruz. Başladığım noktaya kadar geldim. Şimdi ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepesinden giriyorum ve buraya ilmek kaydırdım. Bir tane de zincir attım ve ipimi burada kesiyorum. Parmak kısmını elime alıyorum. Tığı buradan takıyorum ve buraya ipi bir düğümle sabitliyorum. İpi buraya sabitledim. Hemen buradan bir ilmek çıkardım ve şurada yukarıda yaptığım işlemin aynısını burada da yapacağım hanımlar. Bakın şimdi şu noktaya geldim. Ee, parmak kısmının diğer e, kısımla birleştiği noktaya, buraya da girdim. Bir tane sık iğne yaptım ve şimdi ilk yaptığım noktaya tığ takıyorum ve buraya ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve bir tane de zincir atarak ipimi kesiyorum. Eldivenlerimin ikisini de bitirdim ve gayet şık ve güzel oldular. Bakın şöyle yakından da size göstereyim. Biliyorsunuz bu eldivenler gençler arasında e, çok seviliyor. Sizler de isterseniz çocuklarınıza örebilir, isterseniz örüp hediye yapabilirsiniz hanımlar. Ve çok da pratik bir örgüsü var. Çok çabuk bitiyor. Maksimum bir iki gün içerisinde bu eldivenleri çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Burada videomu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki çalışmamda, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.